Asarak infaz. Tarihteki en eski ve en çok uygulanmış idam cezası yöntemlerinden biridir. Bu idam türünde ilk önce idam mahkumu idam sehpasına çıkar ve cellat idam mahkumunun boğazından ip geçirir. Sonra cellat idam sehpasını tekmeyle devirir ve idam mahkumu boşlukta kaldığı için asılır, boynu kırılarak veya boğularak ölür. Ayrıca mahkum infazdan kaçmasın diye elleri bağlanır. Türkiye'deki idamların çoğu asılarak infaz edilmiştir. Belirli bir dönemde idamlar halkın gözü önünde yapılırdı ancak daha sonra cezaevlerinde gün doğmadan gizli bir şekilde yapılmaya başlandı. Türkiye'deki son idam 1984 yılında gerçekleşti ve 2004'te idam cezası tüm suçlar için kaldırıldı. Kurşuna dizme. Özellikle savaş zamanlarında kullanılan bir idam yöntemidir. İdam mangası çoğunlukla askerlerden oluşur. İnfaz, idamı gerçekleştirecek gruptaki herkesin aynı anda ateş etmesi yöntemiyle gerçekleştirilir. Böylece süreçte herhangi bir aksama yaşanmaz ve mahkumların kimin silahından çıkan ateşle can verdiği bilinmez. Çoğunlukla mahkumların gözleri bağlanır ya da başlık takılarak görmeleri engellenir. Bazı durumlarda idam mangasının bir üyesine içinde kurşun olmayan bir silah verilir. Gruptaki hiç kimseye bu kişinin kim olduğu söylenmez. İdamlarda geri çekilip ateş etmemeyi önlediğine inanılan bu hareketle infaz işleminin daha sağlam yapılması sağlanır. Bu sayede üyelerin öldürücü darbeyi kendilerinin vurmadığı duygusu güçlenmekte ve silahları kullananların sorumluluk duygusu azalmaktadır. İnfazların sabah yapılması da bir gelenektir. Çoğunlukla güneş doğduktan yarım ile bir saat sonra gerçekleştirilir. Yöntem özellikle askeri mahkemeler tarafından korkaklık, isyan, firar gibi suçlar için verilen bir cezadır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri ordusundan kaçan asker Eddie Slovik'e bu ceza uygulanmıştır. Ayrıca askerler tarafından gerçekleştirilen cinayet ya da tecavüz gibi ağır suçlarda da bu metot uygulanmıştır. Çarmıha germe, antik çağlardan orta çağa kadar kullanılan bir idam şeklidir. Bu ceza biçimi genellikle ağır suçlar veya isyanlar bastırılmak için kullanılırdı ve özellikle Roma İmparatorluğu döneminde yaygın olarak uygulanmıştır. Bu ceza kişinin ellerinin ve ayaklarının büyükçe bir ahşap veya tahta çapraz üzerine çivilerle sabitlenerek ölümüne terk edilmesini içerir. Amaç kişinin uzun süre acı çekmesini ve genellikle açık bir alanda halka gözdağı verilmesini sağlamaktı. İdam edilen kişi genellikle günlerce süren acılar içinde kıvranabilir ve nihayetinde dehidrasyon, kan kaybı veya solunum yetmezliği gibi nedenlerden dolayı ölürdü. Hristiyanlıkta ise İsa'nın Romalılar tarafından bu şekilde idam edilmesiyle en çok bilinen örnektir. İsa'nın çarmıha gerilmesi Hristiyanlıkta insanlığın günahlarının kefaretini temsil eder ve İsa'nın insanlık için özverili bir şekilde ölmesi ve ardından dirilmesi inananlar için kurtuluşun sembolüdür. Elektrikli sandalye, 20. yüzyılın başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde idam cezası için geliştirilen bir yöntemdir. Bu ceza biçimi idam edilecek kişinin bir sandalyeye bağlanarak başına ve vücuduna elektrotlar yerleştirilmesiyle gerçekleştirilir.
Ardından yüksek voltajlı elektrik akımı birkaç saniye boyunca kişinin vücuduna gönderilir. Bu infaz yöntemi kişinin kalp krizi veya beyin hasarı nedeniyle ölümüne yol açacak kadar şiddetli elektrik şoku almasını amaçlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle 20. yüzyılın ilk yarısında yaygın olarak kullanılan bu yöntem zamanla eleştirilmiş ve bazı eyaletlerde idam yöntemi olarak terk edilmiştir. İdam cezasının yasal olduğu bazı ülkelerde hala kullanılmaktadır ancak giderek daha az tercih edilen bir yöntem haline gelmiştir. Gaz odası. 20. yüzyılın başlarında Nazi Almanyası'nda ve diğer bazı totaliter rejimlerde kullanılan toplu infaz amacıyla tasarlanmış bir idam yöntemidir. Bu yöntemde insanlar kapalı bir alana zehirli gaz salınarak öldürülürlerdi. Nazi Almanyası'nda özellikle Holocaust sırasında milyonlarca Yahudi, Roman ve diğer siyasi ve etnik gruplardan insanlar gaz odalarında toplu olarak idam edilirdi. Bu odalar genellikle ölümcül gazın hızla etkili olması için tasarlanmıştı ve içerideki insanlar genellikle birkaç dakika içinde acı içinde ölüyorlardı. İnsanların toplu olarak bu şekilde öldürülmesi insanlık tarihindeki en büyük suçlardan biri olarak kabul edilir ve Holocaust'un korkunç anılarından biri olarak hafızalarda yer eder. Gaz odaları tarih boyunca birçok totaliter rejim ve savaş durumunda da kullanılmıştır. Bu yöntem insan haklarına ve insan onuruna karşı işlenen en ağır suçlardan biri olarak kabul edilir ve uluslararası toplumda büyük bir nefret ve şiddetle kınanır. Giyotin ile baş kesme. Giyotin Fransız devrimi sırasında icat edilen ve birçok ülkede idam cezası için kullanılan mekanik bir cihazdır. Bu cihazın amacı idam edilecek kişinin başını keserek infaz etmektir. Giyotin, büyük bir ağaç gövdesinin üzerinde yer alan düz bir levhadan oluşur. Levhanın üzerindeki bir bıçak yatay bir şekilde yukarı ve aşağı hareket edebilir. İdam edilecek kişinin boyun ve baş kısmı levhanın alt kısmına yerleştirilir. Ardından bıçak hızla aşağıya indirilir ve kişinin başı kesilir. Giyotin o dönemde idamın daha hızlı ve insancıl bir şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla geliştirilmişti. Ancak zamanla bu infaz yöntemi de eleştirilmiş ve insani olmayan bir ceza biçimi olarak kabul edilmiştir. Fransa'da giyotin özellikle Fransız devrimi döneminde ve sonrasında yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Bu dönemde binlerce kişi giyotin ile idam edilmiştir. Giyotin zamanla bir sembol haline gelmiş ve bazı ülkelerde idam cezası yasaklandıktan sonra müzelerde sergilenen tarihi bir alet olarak kalmıştır. Zehirli iğne. Zehirli iğne, mahkumun anında ölümüne sebebiyet veren aşırı dozda bazı kimyasalların karışımından oluşur. Genel olarak idam cezalarında kullanılır fakat zamanla ötanazi ya da intihar amacıyla kullanıldığı da olmuştur. Kimyasal enjeksiyonundan sonra kişi uyku haline geçer. Bu kimyasallar öncelikle solunumu, buna bağlı olarak da kalbi durdurur. Diğer idam biçimlerinden daha az acı verici olanı olarak kabul edilir. İdam cezasının hukuki yollarla infaz edilmesi amacıyla geliştirilmiş ve bazı yerlerde insancıl bir idam yöntemi olarak kabul edilmiştir. Günümüzde zehirli iğne ile infaz cezası Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bazı diğer ülkelerde halen uygulanmaktadır ancak bazı yerlerde bu yöntemde tartışmalar ve yasal zorluklar nedeniyle kullanım dışı bırakılmıştır.
Recm. Recm cezası bazı İslam hukuk sistemlerinde zina suçuna karşılık olarak uygulanan bir cezadır. Recm kelimesi Arapça kökenlidir ve taşlama anlamına gelir. Bu ceza zina suçu işleyen kişinin taşlanarak öldürülmesini ifade eder ve genellikle evli kişiler için uygulanır. Bu ceza belirli şartlar altında ve katı kurallara uygun şekilde uygulanır. Recm cezasının uygulanabilmesi için zina suçunun 4 güvenilir şahit tarafından görülmesi veya suçun işleyen kişi tarafından itiraf edilmesi gerekmektedir. Modern hukuk sistemlerinde ve birçok Müslüman ülkenin yasalarında recm cezası uygulanmamaktadır. Ancak bazı bölgelerde, özellikle şeriat hukukunun tam anlamıyla uygulandığı yerlerde bu cezanın hala geçerli olduğu durumlar mevcuttur. Bu idam biçimi İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Moritanya, Suudi Arabistan, Sudan, Yemen, Kuzey Nijerya, Afganistan, Brunei gibi bazı yerlerde yasal bir ceza olmuştur. Nijerya ve Pakistan da dahil olmak üzere diğer bazı ülkelerde recm yasal bir ceza şekli olmasına rağmen hiçbir zaman yasal olarak uygulanmamıştır. Fil ile idam, Güney ve Güneydoğu Asya ile özellikle Hindistan'da uygulanmış bir ölüm cezası yöntemidir. Halkın önündeki idamlarda esirleri ezmek, parçalamak veya onlara işkence etmek için Asya filleri kullanılmıştır. Bu hayvanlar kurbanları hemen öldürmek ya da uzun bir süre işkence etmek amacıyla eğitilmişlerdir. Düşman askerlerinin yanı sıra belirli suçları işleyen siviller de bu şekilde cezalandırılabiliyordu. Bu suçlar arasında hırsızlık, vergi kaçakçılığı ve isyan yer alıyordu. Fil o dönemde gücü, kudreti ve dehşeti sembolize eden bir hayvan olarak kabul edildiği için bu ceza yöntemi suç işleyen kişinin ağır bir şekilde cezalandırılmasını ve toplumda bir korku ve caydırıcılık yaratılmasını amaçlamıştır. Demirle dövüşme. Antik Roma'da kurtulma şansı olmaksızın demir ile dövüşmeye zorlanmak anlamına gelen bir ölüm cezasıdır. Bu şekilde ölüm cezasına çarptırılanlar vücutlarında herhangi bir zırh olmaksızın arenaya atılırlar ve birbirleri ile dövüşmeye zorlanırlardı. İlk dövüşü kazanan kişi ölene dek bir sonraki ölüm cezasına çarptırılan kişi ile dövüşe devam etmek zorundaydı. Bütün dövüşleri kazanan kişi yine de özgürlüğüne kavuşamaz, bir kılıç aracılığıyla idam edilirdi. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.